Of, hepinize selam. Ben ZEYNEPKRN56. Öğlen şu an ve okula geri gitmedim. Bunun sıkıntısını söylemek istemiyorum. Çünkü sizi sıkmak da istemiyorum, kötülemek de istemiyorum. Bugün sizlerle birlikte hediyemi aldım. Açacaktım, bu eve girdim. Ve ben bu evi mükemmel yapmıştım ama şu an başa sarmış beni. Ve şu an tekrar yapıyoruz. Hadi yapalım. İsteyenler olmuş olabilir yani. Yeni ev yapma. O yüzden onun içinde gelsin buradan. Şöyle bakıyorum. Şunu koysak. Yok ya, bu çok abartı bir şey zaten. İstemez. Geride kalsın. Hangi dolap? Dolap niye koyuyoruz ki biz? Dolap ya. Gereksiz bir iş. Şöyle. Şöyle. Şu an bir şey yapıyorum hiç bilmiyoruz. Şöyle. Perde ne alaka? Nerede o? Nerede o? Değil lan, bunu kim aldı? Zaten. Şu tam tersi oldu. Şöyle. Şöyle. Benim yaptığımı hiç bilmiyorsunuz şu an. <laughs> Ben biliyorum ama. Şimdi burayı ne yapalım? Şundan yapalım ya. Bu evin hepsini yapmak zorunda değiliz arkadaşlar. İlla bu ev böyle olmak. İstediğimi yaparım. Sen oyunun kafasına göre karışmıyorum. Karışıyorum. Karışacağım lan oyuna. <laughs> İstediğimi koyuyorum buraya. Hah, güzel bir şey oldu, tamam. Sonra şöyle bir halı gerekir. Öf, şu halıya bayıldım bu arada. Kendi evimde olsa var ya, öf. Muş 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 muş. Şu an karnım açık fark ettim. Karnım ağrıyor çünkü. Karnımın açıklığını fark edebiliyorum yani. Ay, yataktayım çünkü. Ay. Ay, devam. Tam ortaya şunu dermiş. Şimdi şuraya ne koyalım? Masa. Makyaj masası. Ben buraya bir şey değil mi? Buraya da makyaj yapmak istiyordum ama ya. Şöyle çalışma masası koyalım arkadaşlar. Bakın şu çok kullanılıyor bu arada. Ama ben kullanmıyorum. Niye olmasın? <laughs> Niye olmasın yani? Heh, şunu koyacağım. Şöyle.
Şöyle koyalım. Bilgisayar arkadaşlar, bilgisayar için mantıklı. Şuraya koyayım. Bilgisayar kullanacağım kardeşim. Şöyle görebilirsem. Şöyle koyuyorum. Hep ben yana koyuyorum. Görmem lazım bilgisayarı. Şimdi bilgisayarlar iki tane mi ne zaten. İkisi de bok gibi tövbe yarabbim diyeceğim. Ama bu erkekler olduğu için ben onu saymıyorum. Bir tane var diyeyim kızlar için. Diğeri de herkes kullanabilir. Şunu. Ama ben kullanmıyorum. Bir de bunun hilesi var arkadaşlar. Hemen göstereyim size. Bekleyin. Ay, ay dediniz ki ay çok beyaz ya. Açılmıyor. Bozuldu bozuldu. Tamam, gelin beni izleyin. Bozuldu. Bakın izleyin, bozulmuş mu bozulmamış. Bozulmasını direkt alan şey. Oyunda bozulmaya <laughs> boş verin. Hiç kafanıza takmayın. Hı, tamam. Dur, bu bilgisayarı saymayın arkadaşlar, olur mu? Bekleyin. Dur lan. Hı, bak. Bakın. Ay ne kadar mantıklı. Şunların ikisini de kaldıralım şimdi. Bu kadar yani hilesi. Şimdi benim zamanımı aldınız şu an. Mesela burası bitmedi. Bitirip geliyorum lan. Evet arkadaşlar, devam ettim. Şöyle paralar koydum 3-3 diye. Böyle birazcık oda kokusu para koydum falan. Böyle malzemeleri hazırladık. Şimdi burası bebişimizin odası. Bebişim biraz büyük değil mi bebiş? Bebekler için. <laughs> Bilmiyorum. Hemen şöyle. Nerede o yatak? Ben onu bebişimi ortaya yatıracağım. Sonra oyuncak. Evet, oyuncakları için. Mantıklı. Şöyle bebişimin oyuncakları için değil de yani bakımları, malzemeleri filan bunun için. Şimdi oyuncakları için kutu gerekiyor. Bana bunlar yetmez. Kutu tam ideal yani. Tam iyi olur. Bak oyuncak mesela. Şöyle bir şey. Ama buraya sığmıyor. Şuraya koysam acaba. Şöyle yerine. O zaman olmuyor. Bana göre. Nereye koysam ya? Şöyle kenara koyayım ben. Tabii çocuğun bir sürü malzemeleri de alabilir yani.
Ya bu çocuk bebek değil ki arkadaşlar bu arada. Biz bebek için malzemeler koyuyoruz. Bebek değil bu. Bildiğin küçücük değil. Küçücük böyle minnacık bir çocuk diyebilirim. Hemen ayarlıyorum burayı. Evet arkadaşlar, burası da bitti. Şimdi ise burasına böyle oldu. Şimdi ise ne yapıyoruz? Buraya geliyoruz. Burası oturma odası, hemen yapalım. Burası da bitti arkadaşlar. Böyle balkonumuzda. Şimdi geldik mutfağımıza. Hemen mutfağı da yapalım. Buraların devamını biz beraber yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi şöyle. Kaç kişi olacak burada? 2 kişi olacak. Bir. Ve bir şeyimiz için tatlı bir sandalye. Tamamdır. Ama belki bir misafir gelir. O yüzden onlar için bu değil. Bunlardan da koyalım. Bunu kaldıralım. Ve bunlardan koyalım iki tane. Biraz daha ön. Tamamdır. Şöyle bir kapı. Şimdi buraya ne koyuyoruz? Malzemeleri koymak için upuzun ama upuzun bir şeylik alacağım. Dolap. Upuzun ama upuzun. Bakalım bunu en ama en upuzun neymiş? Burada 1, 2, 3, 4 tane var. 4 tane var. Ama ben buraya en yakışanı bence altın olanı düşünüyorum. Şöyle koyalım. Şöyle çöp koyarız arkadaşlar. Ne olur ne olmaz yani. Buraları bittim zaten. Şimdi size maalesef ben göstermem çok uzun olacak orası. Burayı da bitirip geleyim. Evet arkadaşlar, burası da bitti. Böyle oldu. Şimdi sessiz olalım. Şşş.
Hemen burayı da yapacağız. Bunu maalesef siz de yapamam. Çok ama çok uzun olacak. Hadi yapalım. Evet, hazırladım. Her yeri koydum. Bakın şuraya kadar doldurdum yani. Arkadaşlar bunu ne için kullanacağım bilmiyorum. Ama ben en iyisi buna çıktıktan sonra buraları asayım. Buraları da koyayım. Artık öyle kururlar. Sonra ütülemek için de buraya alırım. Öyle ya da ben bunu ütülemek için kullanacağım. Ütülenecek kıyafetleri falan koyabilirim. Hadi bakalım, burada kir torbası yani. Hepsini içeri atabilirsiniz yani. Burada böyle iki tane diş macunu, iki tane diş fırçası ve bir tane sabun var. El sabunu işte, her neyse. Ve burası da böyle oldu. Şurayı biraz daha indirelim. Şöyle görünsün. Böyle oldu yani arkadaşlar. Evimizi sessiz bir şekilde dinleyelim. Şşş. Sesini fullleyip yapacağım arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Ne olur artık bir 400 olalım. Ve de arkadaşlar birazdan ne geliyor? Kutu açılımı geliyor arkadaşlar. O yüzden bir like'ınızı ve abonenizi alıyorum. Hadi bay bay.